Kabe'nin sahibi Allah'tır. Kıyamete yakın bir zamanda yıkılacağı kaynaklarda geçmektedir. Kıyametin büyük alametlerindendir. Kabe'yi yıkmak üzere büyük bir orduyla gelen Yemen valisi Ebrehe'nin ordusuna saldıran kuşlar. Ebabil, Arapçada bölükler, sürü, sürüler demektir. Kelime Kur'ân-i Kerim'de Fil suresinin 3. ayetinde geçmektedir. Fil suresinde olay şöyle anlatılmaktadır. Görmedin mi Rabbin fil sahiplerine ne yaptı? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üstlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Onlara çamurdan sertleşmiş taşlar atıyorlardı. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprağı gibi yaptı. Mekke yakınında Mugammes denilen yerde Ebrehe ordusu çadırlarını kurdu ve çevredeki Mekkelilere ait develeri yağmaladılar. Burada Ebu Regal öldü. Develerin içinde Abdülmuttalib'in 200 devesi vardı. Ebrehe'nin elçisi Hinata el-Himyeri Mekke'ye giderek Kureyşlerin ileri gelenleriyle görüştü ve Kabe'yi tavaf etmeyi bıraktıkları takdirde onlara saldırmayacaklarını söyledi. Onlara sadece Kabe'yi yıkmak için geldiklerini, kendileriyle savaşmayacaklarını bildirdi. Abdülmuttalip, biz onunla savaşmak istiyoruz, buna gücümüz de yetmez, orası Beytullah'tır, eğer korursa Allah haremi korur dedi. Develerini görüşmek üzere Ebrehe'nin yanına vardı. Abdülmuttalib'e iyi davranan ve önce onu takdirle karşılayan Ebrehe, Abdülmuttalip develerini isteyince şöyle dedi. Seni ilk gördüğümde gözüme büyük bir şahsiyet olarak görünmüştün. Ama sen Kabe'nin korunmasını isteyeceğin yerde develerinin peşine düşünce gözümden düştün. Abdülmuttalip, ben develerin sahibiyim. Kabe'nin sahibi var. Onu korur dedi. Abdülmuttalip develerini alıp Kureyşlilerin yanına döndü. Onlara olup bitenleri anlattı ve hepsi muhtemel bir katliama karşı Mekke'den ayrılıp dağlara çekildiler. Ebrehe ordusu Mekke'ye girerken deniz tarafından daha önce o bölgede hiç görülmemiş kırlangıca benzer kuş sürüleri bir anda ortaya çıkarak Ebrehe ordusuna saldırdılar. Gaga ve pençelerine taşıdıkları taşları, çamurdan palçıkları askerlerin üzerine bıraktılar. Ve onlar kurumuş, paramparça olmuş ağaç yaprakları gibi dağıldılar. Rehberleri Nufeyl kaçtı. Askerler kuş saldırısında telef olup feci şekilde öldüler. Yolda kalanlar, geriye dönenler helak oldular. Mekkeliler bu mucizeyi dağlardan seyrederken Allah'ın iradesi karşısında hayret ve dehşet içindeydiler. Ebrehe bu saldırıda etleri parçalanmış, çürümüş halde Sana'ya dönerken Hasım kabilesinin yaşadığı bölgede göğsü ikiye yarılarak acılı şekilde öldü. Olayın gerçekleştiği yer.
Resulullah Müzdelife'den Mina'ya hareket ettiği zaman Muhassib Vadisi'nde hızlanmıştı. İmam Nevevi bunu şöyle izah etmiştir. Ashab-ı Fil olayı burada cereyan etmiştir. Onun için sünnet olan hacıların buradan hızla geçmesidir. İmam-ı Malik de Hazreti Peygamber'den Müzdelife'de durma yeridir ama Muhassib Vadisi'nde durulmamalıdır hadisini nakleder.